Bak gitti.
Çok güzel kayıyor ya. Şuna bak.
İniyor ya. Var mı böyle bir olay ya? Doğa olayı.
Yarısı girmeye başladı.
Saat kaç bu arada?
8'i 5 geçiyor.
Kimse bakamıyor saate.
<laughs> Kaç saniyede çekiyorsun?
Bir dakikadır. Sen?
36 saniye. 40 olmuş.
Benim 3 dakikam kaldı.
Benim daha çok yani.
Gitti dayı yarısı. Tam yarısı gitti. Yok olacak az sonra.
Oo.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Dünyanın
Denizden batıyor. Denize batıyor.
denizin içine giriyor, sönüyor.
Duman çıkmadı. <laughs> Buharlaşmadı.
Duman çıkacak az sonra. Bekle sen. Millet izliyor mu? Ne yapıyor?
Bu saatte üzülürüm yani.
Aa gitti. Ben hala büyük görüyorum. Nasıl olacak? Baksana bekle.
<laughs> Seni gitmiyor oğlum. Sen çok yaklaştırmışsın. Aa gitti ya. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 11.
O kadar hızlı iniyor ki gözümle bakıyorum ya.
Evet bak şimdi kaymaya başladı. Çok hızlı gidiyor bak.
Yok. Yok.
Bak kaybolacak. 3, 2, 1.
2, 1. Denizde bir. Evet.
Evet. Gitti artık güneş.
Of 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 of. Bir dakika.
Evet. Böyle güneşin batışında çektik.
Ay yavrum be. Baksana. Tamam. Hadi bak.